Niloya, Pepee neredesiniz? Size dondurma getirdim. Aa, bunlar nerede ya? Barbie'lerin arasında da yoklar. Bakayım. Bratz kızların arasında da yoklar. Nerede bunlar? Aa, aa Niloyacığım ne yapıyorsun?
Fırınımla ve çamaşır makinemle oyun oynuyordum. Aa, sen dondurmamı getirdin bana.
Evet Niloyacığım. Pepee nerede? Pepee de uyuyor, horluyor. Duymuyor musun? Ah, dur bakayım. Ben şimdi Pepee'yi uyandırmasını bilirim. Oy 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 oy. Dondurma mı? Dondurma kokusu alıyorum. Yuhu, dondurma mı getirdin bana? Dondurma yaşasın. Getirdim Pepeciğim, evet. Dur bakalım Nilo'yu da çağıralım yanına. Gel bakalım Nilo'cum. Gel bakalım.
E, tamam, dondurmalarımızı verebilirsin.
Vereceğim ama önce küçük bir oyun oynayalım ya. Ben dondurmaları saklayıp siz bulun, olur mu? Of ya, ben bulamıyorum. Hemen yemek istiyorum. Olmaz Pepee.
Tamam, yaşasın, ben bulmayı severim.
Öyleyse arkanızı dönün bakayım. Ben hemen saklayayım, dön deyince dönün, tamam mı?
Olur, ben de şöyle yatayım.
Sakın ben dönün demeden dönmeyin. Tamam ya.
Tamam.
Arkadaşlar nereye saklasam acaba bu dondurmaları ha? Şöyle çok da zor yerlere saklamayayım ama bulsunlar değil mi? Ha, buldum buldum. Bir dakika. Birini şuraya saklayacağım. Şunların yanına. Diğerini nereye saklasam acaba?
Aa, nereye girdin Moka? Çık bakayım, Barbie evini devireceksin. Eyvah, çık oradan Moka. Ne yaptın? Moka çık, eyvah eyvah dökeceksin.
Ay ne yaptın Moka? Moka da dondurma yiyebilir. Hemen bir yere saklayayım arkadaşlar. Heh, bunu da bu uçağın içine, helikopterin içine saklıyorum. Moka da saklandı benden. Her yeri dağıttım Moka. Niloya, Pepee, hadi dönün bakalım, bulabilirsiniz.
Yaşasın. Ben hemen aramaya başlıyorum.
Ben de. Çekil Niloya, çekil. Hmm, bulacağım şimdi. Kesin buralarda bir yerlerdedir. Nerede? Söyleyin bakayım ayıcıklar. Dondurmalar nerede? Söyleyin bakayım. Hmm. Pepee, Niloya, size sıcak soğuk yapmamı ister misiniz? Yaklaşınca sıcak, uzaklaşınca soğuk diyeceğim. Olur, oley.
Evet evet, çok iyi olur.
Tamam, hadi başlayın bakalım. Önce Niloya bulsun, sonra Pepee, tamam mı?
Tamam.
Niloya şu anda soğuk, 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 soğuk.
Uh-oh.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Aa, Moka ne yapıyorsun? Oyuncaklarımı dağıtma lütfen.
Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, soğuk.
Moka yapma diyorum.
<laughs> Ya dinlemiyor ki, o da oynamak istiyor Niloya. Soğuk, sıcak, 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 sıcak.
Aa, işte buldum, helikopterimin içinde, yaşasın.
Evet Niloya, al bakalım. Sen dondurmanı buldun.
Yaşasın Pepee, ben buldum. <laughs>
Ben de bulurum. Ben de bulurum şimdi. Kesin buralardadır. Soğuk soğuk Pepeciğim, soğuk soğuk. Of. Soğuk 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 soğuk. Şuralarda kesin. Soğuk soğuk soğuk. Moka yapmasana, neden oyun evimizi bozuyorsun? O da oyun oynamak istiyor Pepe. Neyse ben de oyun evine sırayla bakayım öyleyse. Herhalde Moka bana bir mesaj vermeye çalışıyor. <laughs> Bakın arkadaşlar nasıl oynuyor. <laughs> Moka'ya bakın. <laughs> Seni gidi şaşkın kedicik. <laughs> Demek ki sen de oyun oynamak istiyorsun. Evet, ben dondurmamı bulmaya devam edeyim. Soğuk Pepe, bu katta soğuk. Peki burası? Soğuk soğuk soğuk. Peki burası? Sıcak sıcak çok sıcak çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Hmm. <gasps> İşte buldum, yaşasın. Evet Pepe, aferin sana. İşte diğer dondurmayı da buldun. <laughs> İkinizin de artık birer dondurması var. E o zaman afiyet olsun.
Yuppi, teşekkür ederiz.